bin dokuz yüz altmış sekiz Yaz Olimpiyatları Meksiko. on sekiz Ekim, atlet Bob Beamon'ın atletizm dalında yeni bir dünya rekoru kırdığı gündü. Sadece altı saniyede sekiz virgül dokuz metrelik bir atlayış gerçekleştirdi. Bu, arka arkaya dizilmiş iki arabanın uzunluğundan daha fazladır. Eski rekoru altmış santimetre farkla aştı. Beamon'ın atlayışı standartların dışındaydı. Mesafeyi işaretlemek için kullanılan ekipman mesafeyi okuyamamıştı ve şerit metre getirmek zorunda kaldılar. on beş dakika sonra skoru ekranda göründüğünde Beamon'ın dizlerinin bağı çözüldü. Şok ve neşeyle yere yığıldı. Mike Powell bin dokuz yüz doksan bir yılında Tokyo'daki Dünya Şampiyonası'nda sekiz virgül doksan beş metre ile eski rekoru aştı. Bu etkileyici rekor hala geçerli olan en uzun mesafeli uzun atlama rekoru. Fakat konu uzun atlama olimpiyatı olduğunda Beamon elli iki yıl sonra bile rekoru hala elinde tutuyor. Beamon'ın destansı atlayışından daha uzun olan bir şey var. Bir adamın el tırnakları. Hindistan'da bir adam on dört yaşındayken sol elinin tırnaklarını uzatmaya başladı. altmış beş yıldan uzun bir süre boyunca uzatmaya devam etti. seksen iki yaşında tırnaklarının uzunluğu neredeyse dokuz metreye ulaşınca sonunda hepsini kesti. Bu rekoru geçmek için önünüzde uzun yıllar olması gerek. Boyunuz da muhtemelen herhangi bir dünya rekoru kırmanızı sağlamaz. Robert Wadlow yaşamış en uzun adamdı ve hala da öyle. Adamın boyu tam iki virgül yetmiş iki metre. Yetişkin insanların boyu beline geliyor. Illinois devinin boyu en son bin dokuz yüz kırk yılında ölçüldü ve seksen yıl sonra rekoru hala elinde tutuyor. Bu rekorun tersi olarak dünyanın en kısa adamı var. Bu adamın boyu elli dört virgül altı santimetreydi. Yan yana dursalar Dangi'nin başı Wadlow'un dizine bile gelmezdi. Çekyalı bir atletizm sporcusu sekiz yüz metreyi, yani üç futbol sahası büyüklüğündeki mesafeyi sadece bir dakika elli üç saniyede koştu. bin dokuz yüz seksen üç yılından beri bu rekoru elinde tutuyor. Neredeyse otuz yedi yıl içinde bu mesafeyi sadece tek bir sporcu ondan bir saniye daha uzun sürede koştu. Fakat rekoru kıramadı. Hazır zamandan bahsetmişken şu rekora göz atalım. Aşk böcekleri Octavio ve Adriana bin dokuz yüz iki yılında nişanlandılar. Nişandan o kadar keyif aldılar ki altmış yedi yıl boyunca nişanlı kaldılar. Sonunda imzayı bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ikisi de seksen iki yaşındayken attılar. <laughs> Ay ne tatlı. Yaş bazen farklı bir rekor kırar. Yaşlı bir Japon kadın seksen üç yaşında en yaşlı profesyonel kulüp D J'yi unvanını kazandı. Bu hobisine yetmiş yedi yaşında başladı. Kadın gündüz aşçılık yapıyor ve ayda bir ya da iki kez Tokyo'daki bir kulüpte efsanevi parti gecelerinde D J'lik yapıyor. Jean Calment'ın rekorunu geçmeyi umalım. Calment imkansızı başardı ve yüz yirmi iki yaşına kadar yaşadı.
Bu bir insanın yaşadığı en uzun süre oldu. Kalman bin sekiz yüz yetmiş beşte doğdu ve kızı, torunu ve doksan yaşındayken öldüğünde evini vermeyi kabul ettiği adamdan daha uzun yaşadı. İngiliz bir donanma subayı dört yüz seksen yedi uçakla en çok uçak türünü uçurma ve iki bin dört yüz yedi inişle en çok uçak gemisi güvertesine inişi gerçekleştirme rekorunu elinde tutuyor. Ayrıca bin dokuz yüz kırk beş yılında bir uçak gemisine iniş ve kalkış yapan ilk kişiydi. yetmiş beş yıldır rekorunu geçebilen kimse olmadı. Bir futbol hakemi bir maçta otuz altı kırmızı kart göstererek rekor kırdı. Maçta tartışma çıktıktan sonra yirmi iki oyuncuyu, tüm yedek oyuncuları ve antrenörleri maçtan attı. Başka bir futbol maçında gösterilen en fazla sarı kart rekoru ise on dört idi. Fakat aynı hakem değildi. İnsan yapımı en pahalı nesneyi bu gezegende bulamazsınız. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan bahsediyorum. İnşaatı on yıl sürdü ve birleştirilmesi kırk gezi sonrasında tamamlandı. Toplam yüz elli milyar dolara mal oldu. Tüm bu parayı düşündüğümüzde I S S'teki her kişi günlük yedi buçuk milyon dolara mal oluyor. Bu meblağ şimdiye kadar yapılmış en pahalı yat olan History Supreme adlı yatın fiyatının çok daha üzerinde. Bu yat altından yapılmıştır ve etiket fiyatı dört virgül sekiz milyar dolardır. Geçmişte ya da günümüzde yaşamış olan hiçbir canlı mavi balinanın unvanını kazanamaz. Mavi balina sadece dünyadaki değil, gezegenimizin tarihinde var olmuş en büyük hayvandır. Kayıtlara geçen en büyük balina bir asırdan uzun bir süre önce görüldü ve uzunluğu otuz üç metrenin üzerindeydi. İki tırdan daha uzundu. Şimdiye kadar bulunmuş en ağır mavi balinanın ağırlığı ise iki yüz on tona yakındı ve ortalama bir mavi balinanın ağırlığının iki katıydı. Bazı insanlar pul ve eski madeni para koleksiyonu yapar. New York'ta yaşayan bir adamsa Guinness Dünya Rekorlarını topluyor. Adam toplam altı yüz rekor kırdı ve iki yüzden fazla rekoru elinde tutuyor. Bu rekorlara kafasında dolu bir süt şişesi taşırken bir virgül altı kilometreyi en hızlı yürüme ve burnuyla bir portakalı bir virgül altı kilometre en hızlı şekilde itme de dahil. Bu rekorları kırmak için alıştırma yapmak en az iki üç hafta sürse, sadece birkaçında başarılı olsaydınız bile bu rekorları kırmanız altmış yıldan fazla zaman alırdı. Fakat zamanla Guinness Dünya Rekorları birkaç kategoride ödül vermeyi bıraktı. Mesela buna en çok yemek yiyen insan ve hayvanlar da dahildi. bin dokuz yüz seksen üç yılında Edward Miller dünyanın en iştahlı adamı unvanını kazandı. Günde yirmi beş bin kalori tüketiyordu ve bin dokuz yüz yirmi iki yılından bu yana kimse hiçbir yemek yarışmasında onu yenemedi. Fakat doksanlı yıllarda Guinness bu sağlıksız gösterileri desteklemeyi bıraktı. Bir şeyi belirli bir sürenin altında tükettiğinizde yine de bir rekor kırabilirsiniz. Ancak süre asla çok uzun olmaz. Genellikle otuz saniye ya da bir dakika olur. Sizi hayal kırıklığına uğrattığım için çok üzgünüm ama hayatınız boyunca içtiğiniz şişelerce asitli içecek dünya rekoru kırmanızı sağlamayacak.
Eğer hız yapmayı ve uzun yolculukları seviyorsanız sizin için kötü bir haberim var. Arabayla yüksek hızda yolculuk kategorisi bin dokuz yüz doksan altı yılında iptal edildi. Yolları güvende tutmak gerek. Ancak iyi haber şu ki bisikletle bu rekoru kırmayı deneyebilirsiniz. Çok gürültü yapmak da dünya rekoru kırmanızı sağlamaz. Pek çok müzisyen konserlerde desibeli ölçerek dünyanın en gürültülü grubu unvanını almaya çalıştı. Bir müzik grubu ses kontrolü sırasında bir jet motorunun gürültüsüne eşit olan yüz otuz dokuz desibele ve konser sırasında yüz otuz altı desibele ulaştı. Fakat gürültü o kadar kötüydü ki grup sesi kısmak zorunda kaldı. Guinness, insanların işitme duyularını kaybetmelerini önlemek için yüksek sesli gruplara ödül vermeyi bıraktı. Bir daha asla şahit olamayacağımız şeylerden biri de gökyüzüne çok miktarda balon salmaktır. Her şey bin dokuz yüz seksen altı yılında kötü şöhretli Cleveland Balon Festivali ile başladı. Zararsız bir bağış toplama etkinliği çok ters gitti. Organizatörler Public Square'de gökyüzüne iki milyon uçan balon salarak dünya rekorunu kırmak istediler. Kötü hava şartları ve başka bazı zorluklar nedeniyle sadece bir virgül dört milyon balon şişirildi. Balonların salınması sırasında kuvvetli rüzgarlar balonların her yere dağılmasına sebep oldu ve bir dizi talihsiz olaya yol açtı. İki yıl sonra Guinness etkinliği resmi olarak gelmiş geçmiş en büyük toplu balon salınımı olarak kabul etti ancak Cleveland bu rekoru elde eden son şehir oldu. Guinness o günden sonra bu rekor kategorisini iptal etti. Guinness'teki yönetim ekibinin başkanı şu kategorilerdeki rekorları kabul etmediklerini söyledi. En güzel, yakışıklı partnere sahip olma, bir yıl içinde işte en fazla terfi alma, kağıttan en küçük uçağı yapma, en eşsiz isme sahip olma, en uzun ya da en kısa şiiri yazma, spor karşılaşmalarında kimin kazanıp kimin kaybedeceğini tahmin etme, masaj maratonları, birine çıkma teklif etmekle o buluşmaya gitmek arasında geçen en uzun süre.